Grevleri, direnişleri, boykotları yaygınlaştıralım. Sıkı yönetimin yasaklarına uymayalım. Devrimin yolu. Sıkı yönetim yasaklarına uymayalım. Devrimin yolu. Faşist katliamlara, cinayetlere karşı mücadeleye. Kahrolsun diktatörlük. Devrimin yolu. Okuyalım, okutalım. Devrimin yolu. Devrimin yolu. Okuyalım, okutalım. Devrimin yolu. Sıkı yönetim yasaklarına uymayalım. Devrimin yolu. Okuyalım, okutalım. Amerikan uşağı iktidara karşı halkın sesini yükseltelim. Devrimin yolu. Okuyalım, okutalım. Zamlara, hayat pahalılığına karşı sesimizi yükseltelim.
Ne yapıyor bu? Gazete satıyor.
Devrimin yolu. Okuyalım, okutalım. Devrimin yolu. Devrimin yolu okuyalım.
Tek başına mı?
Amerikan uşağı iktidara karşı halkın sesini yükseltelim.
Başka kimse yok.
Devrimin yolu. Okuyalım, okutalım. Zamlara, hayat pahalılığına karşı sesimizi yükseltelim. Devrimin yolu. Devrimin yolu okuyalım. Faşist katliamlara, faşistlere karşı irademizi gösterelim. Ne yapıyorsun lan? Satamazsın lan. Satamazsın lan burada, dilsiz köpek. Sana bana soracaksın. Bana soracaksın. Lan satamazsın lan burada, dilsiz köpek. Satamazsın lan burada. Sana mı soracağım? Bana sor. Sana mı soracağım lan? Haydi! Abi! Ne satıyorsun? Ne satıyorsun? Bırak lan.
Abi!
Yürü lan! Terbiyesiz herifler! Yürü! Yürü lan! Yürü lan! Sen de! Yürü!
Ah. Ah.
Lan haydut musunuz? Terbiyesiz lan!
Ah. Mendil temiz miydi lan?
Yok, biraz önce sümkürmüştü.
Gördüm lan seni. Sen yine Ayça'ya bakıyorsun. Aa, o acıyor lan. Ah. Ah. Gördüm, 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 gördüm. Gördüm lan Osman.
Ne oldu yine?
Yok bir şey.
Kavga etti.
Komünistlerden rahat yok.
Ya sen de bir şey söylesene, kavga etmesin.
Siz gidin. Siz gidin. Benim işim var. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Bak görüyor musun ya? Yine o adamla buluşuyor. Canım tamam hadi. Bir tanıdığı işte. Yürü. Ya seni bırakıp gidiyor, farkında mısın? Gelir gene. Sen bu adamı tanıyor musun? Daha önce birkaç kere gördüm ama. Hem sen boş versene bunları. Yürü hadi kız kıza gezelim biraz. Hadi.
Olmaz. Evden izin almadım.
Yürü. Mithat ben varken bir şey demez.
Mısır ve Boğazlar sorununun çözümlenmesinden sonra Osmanlı Devleti Tanzimat etmeye başladı. Mısır ve Boğazlar sorununun çözümlenmesinden sonra e, Osmanlı Devleti Tanzimat hareketine başladı. E, sekiz yüz elli üç.
Ne yapıyorsun sen burada?
Bir şey yapmadım, geçiyorum.
Bana bakıyordun.
Sen hafız diyordun ya. Komik geldi.
Kala şey.
Ne oluyor lan orada?
Ne rahatsız ediyorsun lan bacımızı?
Rahatsız ettiğim falan yok.
Bir şey olduğu yok. Hadi biz gidelim.
Sen git. Gerisini biz hallederiz. Ne işin var burada? Niye geldin?
Ben zaten buradaydım. Kitap okuyordum.
Ne kitabıymış o?
Roman.
Seni halk adına ölüme mahkum ediyorum. Güzel mi?
Ha, güzel.
Sen komünist misin?
Seni ilgilendirmez.
Ayça!
Abi.
Gel buraya.
Osman! Osman! Ne oldu lan? Kim yaptı oğlum bunu sana? Ha? Hadi gidelim. Kalk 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 kalk. Bunlar mı yaptı lan? Hı? Bunlar yaptı değil mi?
Hayır. Ne yapıyorsun?
Bizimkilere sorayım da bunlara prim olsun.
Kendi kendine yürürken düştün. Burnunu da yere çarptın.
Ben sana yakında bir sürpriz yapacak.
Ne yapacaksın?
Ben sana yakında bir şey alacak.
Ne alacaksın anne ya?
Ben sana bir ev alacak.
Ev mi? Ne evi?
Ali'nin Mustafa'ya kalan ev.
Hisseli değil mi o ev?
Ben öbürlerine parasını verecek. Mustafa'ya alacak evi.
Aman o köhne kulübe için hiç uğraşmaya değmez.
Ben uğraşmayacak. Benim için yine eğlence.
Allah'ım ne kadın şu Karolin ya. Durup durup kurcalayacak bir şey buluyor.
İnadına yapıyor. İhtiyacı olduğundan değil ki.
Düşmedi yakamızdan be.
Ya onu bunu bırakın da ne yapacağız şimdi? Kadın evi satın almak istiyor. Parası çok.
Bankadan para alsak.
Kızım geçen ay yeni makine aldım krediyle. Daha onun borcu duruyor.
Selma Hanım'ı bir arayıversen. Sen her şeyi ona bıraktıydın. E, deyiversen mutlak yardım eder sana.
Anne Selma bütün malını mülkünü satıp yurt dışına gitti.
Bak saat kaç oldu daha yeni geliyor.
Oğlum ne oldu?
Yok önemli bir şey yok.
Kavga mı etti?
Osman ne oldu oğlum?
Abi yok bir şey tamam.
Lan nasıl yok bir şey? Dayak yemişsin işte.
E, kavga ettik işte abi.
İyi de niye?
Abi uzatma işte kavga.
Kız meselesi falan mı? Yoksa siyasi bir şey mi?
Kız meselesi.
Harbi mi lan? Şş, nasıl oldu anlatsana.
Bir kız var işte. Ben ona bakıyordum sonra arkadaşları geldiler. Lagara lugara ettiler. Bizimkiler de geldi. Kavga ettik.
Kız bayılmıştır sana.
Mete, çocuk nerede? Sen ne biçim konuşuyorsun be oğlum?
Ya anne olur öyle şeyler.
Ben odama gideyim.
Oğlum o kız var ya yarın ayağına kapanmazsa ne olayım bak.
O anı hiç unutamam. Cesareti ve korkuyu, gücü ve zayıflığı, telaşı ve sükuneti aynı anda hissettim. Bunu o yaptı. Mutlu olduğumu hissettim. Eğer dayak yemiş olmasaydım ve o kendini bundan sorumlu tutmasaydı, o an bana bakmazdı. Yanımdan geçip giderdi belki. Gözlerinin büyüsü yaralarımı iyileştirdi. Acılarımı dindirdi. Ama yüreğimde çoktan açtığı derin yara nasıl iyileşecekti?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.